Asla unutmayacağımız korona günlerinde ee, ben de bir video yapayım istedim size. Benimki biraz şarkılı türkülü bir şey değil ama işe yarar bir şey olsun dedim. Ee, Zoraki Bodrum'da bir kalışım oldu. Her işte bir hayır var. İyi de oldu benim için. Ben de bu arada yan taraflarda incir ağaçları var. Oralardan erkek incirledikleri yavru incirleri topladım. onlardan size e, incir turşusu yapmak istedim. Çok bilinen bir şey değil. O yüzden de öyle bir şey tercih ettim. Tatlısını herkes biliyor zaten. Tatlısına yakın bir e, yapılışı ve tarifi var. E, içine koyduğumuz şeyler farklı. Birisi tatlı oluyor birisi turşu. Bakalım nasıl olacak. Haydi hep beraber bakalım. yapalım. Yani i̇nsanın kendi mutfağında olduğu gibi olmuyor tabi e, işte elimdeki malzemelerle olduğu kadar bir de telefonla biraz tabi hem yap hem tut hem karşıya koy bir şey bir şeyler olduğu kadar hani e, bir kusurumuz olduysa affola Erkek inci bu küçükleri ee, yaklaşık bir kilo ee, bunu şimdi yıkayacağım gereken malzemeleri size göstereceğim. Bu limon tozu sarımsak, tuz, karabiber, tane karabiber, biraz taze soğan, sirke, maydanoz ve 2 bardak su. İncirleri bekleteceğimiz suya yarım limon sıkıyoruz. İncirleri bu şekilde kafalarını kesiyoruz başlarını. Çünkü sonra daha bir işlem var ama önce bunları yaparsak işimiz daha pratikleşir. Bunları böyle biraz önce limon sıktığımız suyun içine atıyoruz bunları. Daha sonra uç kısımlarını aldığımız incirlerin alt kısımlarında şöyle birer tane bir o yana bir bu yana delik açıyoruz isterseniz bir defa da yapabilirsiniz ama iki kere yapmak daha güzel bakın şöyle göstereyim şuraya bir tane buraya bir tane ama böyle de yapabilirsiniz yeterli bence şimdi kavanozumuzu yıkadık hazırladık kaynar suyla yıkadık ve e, ee, kavanozumuzu doldurmaya hazırlıyoruz. Zaten 1 kiloluk bir kavanoz. Ölçülerimiz de 1 kiloya göre zaten. 2 bardak suyumuzu tencereye koyduk. Ve yaklaşık bir çay bardağı kadar sirkemizi de ilave ettik. Şimdi o kaynayacak. Sonra kavanoza ilave edeceğiz. Şimdi bunu bir, bir sıra yerleştirdim. Evet. Şimdi bir sıra taze soğanı dibine yerleştirdik. Sonra yine biraz maydanoz ilave ediyoruz dibine. Bir sıranın üstüne. Sonra kestiğimiz, dilimlediğimiz sarımsakları içine koyuyoruz. Evet. Daha sonra bir tutam tane karabiber içine atıyoruz Böyle sıra sıra süsleyeceğiz kaynayan suyumuza limon tozunu ilave edeceğim şimdi evet. limon tozunu ilave ettik zamanınızı almayayım diye ben hazırladım böyle işte sıra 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 bunu herkes biliren yani çok öyle tekrar koyup tekrar yapmayayım dedim aslında ben bunu gördüm bir yerde ve dedim ki ben bunu yapacağım ve size hediye edeceğim çünkü hiçbir yerde incir turşusu videosu görmedim belki ben görmedim vardır bilmiyorum ee, ben de yapmak istedim bu korona günlerinde çıktım ağaca topladım ve yapmaya çalıştım yaptım ben bir tane denedim çok güzel oldu bunu da sizin için yaptım şimdi bitti en son tuzumu ilave ettiğimiz e, kaynayan sirkeli suyumuza ee, tuz da ilave ettik ve şimdi onu dolduruyoruz kaynar sıcakken ee, ağzına kadar evet ve kapatıyoruz sıkı sıkı arada bir de böyle çeviriyoruz ki çıksın yukarıda. Siz arada suyu tuzunu denersiniz belki de hani daha tuzlu seversiniz daha ekşi seversiniz isteyen yani limon da ilave edebilir hani limonlu, mu, sirkeli mi durumu. Bu bir yap, yaparlar. Ben de yapayım. Ee, ve rahmetli aniyim tabii ki. adila ablayla. Müroskul. Ben de elimden geldiğince size bu turşuyu yaptım. Bakalım sonucu ne olacak. Ee, bir hediyem olsun istedim. Afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.